Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben Chunk Base'den bir koordinat aldım. Buraya geldim. Önceki bölümde gezmiştim biraz. Desert Temple çöl tapınağı yani fazla bulamamıştım. Ben bir tane mi ne buldum galiba? Bir iki tane olabilir belki, tam hatırlamıyorum. Çok fazla tekne buldum. Tekne üzerine, su üzerinden geçtim. Buraya geldim, çıktım, bir etrafı kolaçan ettim. Burada böyle bir çöl tapınağı vardı. Buraya bakayım dedim. Bir bakalım bakalım neler çıkacakmış. Bu arada yeni bölüme hoş geldiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hadi devam edelim bakalım ne çıkacak. Böyle bir yerlere girerken evet arkadaşlar, çiğ domuz pirzolası var bende. Kesinlikle yemedim. Buradaymış Flint. Evet, domuz eti yemiyoruz. Şimdi şöyle kıralım. Creeper üstümden atlar diye şurayı da hemen kıracağım. Hızlı bir şekilde tamamdır. Şöyle şu şekilde tamam, bakalım neler varmış. Elma çıktı. Altın elma çıkmasını beklerken elma çıkması. Basayı değiştirdim bu arada. Basayı birazcık şey yaptım, ayarladım. Böyle her şey her yer her yerde değil artık. Bir tık daha düzenli bir şekilde duruyor diyebilirim. Alevden çeyreği 2 güzel. Aslında güzel değil ya, ganimet etkisi olsa bile birazcık kesiyor oluşu. Ganimeti üzücü ama olsun. Şimdi şunları atayım hemen. Nether'da birazcık yol yaptım. O şekilde geldim. Şimdi ben birazcık gezeceğim buralarda. Güzel köy falan var mı diye bakacağım. Ama buradan köy yeri götürmem çok akıl kârı değil. Çok uzak çünkü. Hani normalden de uzakta. Bayağı bir uzağa gittim. Çünkü az önceki yere yakın bir yerlerde de oldu gelseydim ortalama olarak pek bir şey değişmeyecekti. Çünkü gördüğüm yerleri görecektim. Aynı yere gitmişim. Aynı yeri görmüşüm. Pek bir fark etmeyecekti. O yüzden birazcık daha uzaklara doğru gitmeye karar vermiştim. Şimdi devam edeceğim. Güzel bir şey gelirse videoya devam ederiz. Belki bu bölüm sonunda malzemeleri toplayabilirim mob farmı için ya da diğer bölüme kalır. Şimdi devam edelim bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, ametist kasıyorum şimdi bayağıdır. Bayağıdır dediğim daha yeni başladım. Birazcık şu alanları, köşelerini açmaya çalıştım şu aşağı taraftan. Ki her yerden dört bir yanından çıksın diye. Size bu şekilde yaparak, bu şekilde yapmayın kesinlikle. Şuradan şöyle kırın direkt. Mümkünse düşük seviyeye alın. Servet 3 olsun sadece. Verimlilik falan düşük olsun. O zaman daha mantıklı olur. Ben büyük ihtimalle öyle bir şey yaparım. Demire falan servet 3 basarım. Ve bu sayede hemen hızlı kırılmasını önleyebilirim. Şöyle şimdi şunları kıracağım ve videoya devam edeceğim. Bayağı çünkü aralarda kesmiş olmam gerekir.
İlk video başladığımdan falan. Şimdilik bunları kıralım bu şekilde. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. Bakalım mob farmına yetiştirebilir miyim? Bugün yetişme ihtimali çok düşük. Çok fazla sıkıntı var. Malzeme konusunda bayağı bir eksik var bende. O yüzden sıkıntı olabilir. Ama yarına falan yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi baseyi birazcık değiştirdik. Birazcık değişiklik var. Bu değişikliğin önce bu arka tarafı birazcık genişletmem oldu. Bu farm yerini büyüttüm. İki alan büyüttüm. Hemen ardından depolama alanım çok leşti. Çok kötüydü. Onu bir nebzecik de olsa güzelleştirdim. Burada köylülere satılan yerler. Burada ise materyaller, satacağım madenlerim falan var. End City'den aldığımız lootlar falan, sandık, kitap, deri. Burada bunların yeri burası değil. <coughs> Sesime ne oldu? Bunların yeri burası değil bu arada. Bunlar şu tarafı, karşı tarafa gidecek. Karşı tarafta sandıklı bir yer yapacağım. Depolama yapacağım bunlar için. Özel olacak. Hepsi için ayrı ayrı. Burada çünkü burada da var, burada da var. Burada da var. Bunların hepsi için özel bir bölüm oluşturacağım. Şu tarafta. Şu olan yerde. Ama şu anlık acelesi yok. Şu an bu build'e girmedik. Bu build'e yakında gireceğiz. O yüzden ön hazırlık olsun diye buraya koydum. Şimdilik başka da bir şey yok gibi. Buraya camları falan ısıtıyorum şu an. Bunlar cam, amatist camı, amatistle birlikte camı yapacağız. Ve o sayede bu amatist parçasıyla cam yapacağız ve Mob'un aslında bunun bir olayı yok. Sadece üstten mob farmını görmek için. Mob farmı üstten görmek istemiyorsanız bunu hiç yapmanıza gerek yok. Böyle aşağı baktığınızda görüyorsunuz. Bir resource pack sayesinde otomatik olarak bu camın altını çok net bir şekilde görebileceğiniz bir resource pack var. Texture pack yani. Onu indirerek bakabilirsiniz. Şimdi bunların ısınmasını bekleyeceğim. Birazcık amatist kasarım belki ama bu bölüm bu kadar olacak. Çöl biyomuna gitmem birazcık uzun zamanımı aldı. O yüzden videoyu bu kadar kısa tutacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde altın farmı veya nedir dünyaya mob farmı yapacağım. İkisinden birisi, hangisi olduğu belli değil. Yorum kısmına <coughs> istekleriniz yorumlar kısmına isteklerinizi yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek